Trendyol Süper Lig'in 35. haftasında Tüpraş Stadyumunda İstanbul'da Beşiktaş ligin son sırasındaki Adana Demirspor'u konuk ediyor. Öncelikle yayını beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın dostlar. Emekleriniz için teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Mustafa bıraktı. Rafa Silva. Semih Kılıçsoy. Semih Kenan Arroyo gördü. Kenan Arroyo aradan bıraktı. Semih Kılıçsoy'a müthiş var. Semih giriyor. Semih şut. Kaleci Vedat dönen top şut direkten dışarı gidiyor. Semih Kılıçsoy gol pozisyonundan yararlanamıyor. Rafa Silva. Şimdi de tekrar Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy bıraktı sol tarafta Mustafa. Mustafa Ekiyoğlu'ndan tekrar Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy arada bir Rafa Silva. Rafa. Rafa şut Vedat. Beşiktaş gol arıyor Rafa Silva. Aradan bıraktı Semih Kılıçsoy şut ve gol. Semih Kılıçsoy ilk pozisyonda Vedat'ı geçememiş ve ardından direğe takılmıştı. Ve üçüncü denemesinde Beşiktaş golü buluyor. 1-0 önde. Tüpraş'ta Beşiktaş 1, Adana Demirspor 0. Kenan Arroyo uzaktan şut. Aa, Vedat Karakuş. Gedson Fernandes bıraktı Rafa Silva, ortalan ortası bomboş önü. Rafa Silva dribbling aldı, bıraktı Semih Kılıç. Semih o da attı, Arroyo bıraktı, Arroyo çaprazdan karşı karşıya verdi Semih'e, şut dışarı gidiyor Asfak'ta. Semih Kılıçsoy bir pozisyonda harcıyor. Semih, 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 Semih'te top Arroyo'ya müthiş bir Arroyo'ya girdi, Arroyo gol pozisyonu şut ve gol. Keny Arroyo. Arroyo yazıyor. Beşiktaş 2-0 öne geçiyor. Bugün Keny Arroyo ve Semih Kılıçsoy müthiş anlaşıyor. Sahada bu ikili. İşte Keny Arroyo ikinci golünü atıyor Beşiktaş'ın. Samet geriye bırak Tayfun ve bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda Beşiktaş Keny Arroyo Semih Kılıçsoy attı golü 2-0 önde kapatıyor. İkinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Chamberlain. Alex Oxlade-Chamberlain Keny Arroyo'ya bıraktı. Keny Arroyo o da tekrar Gedson. Gedson'dan Rafa Silva şut Vedat ve top alana gidiyor. Vedat'ın müdahalesi yetmiyor. Rafa'nın golüyle Beşiktaş 3-0 öne geçiyor Tüpraş'ta. Chamberlain uzun bir oynadı. İndirdi Semih Kılıçsoy Rafa'ya. Rafa tekrar Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy bakıyor etrafına. Semih. Semih tekrar Arroyo'ya müthiş bir offside yok. Arroyo, Arroyo, Arroyo o aradan bıraktı. Şimdi Rafa, Semih kaleciden dönüyor, topu uzaklaştırıyorlar. Aliyu. Ender gelişi Adana Demirspor ataklarına Yusuf Barasi. Yusuf Barasi. Yusuf aradan bırakıyor. Şimdi Ozan, Ozan, Ozan şut savunmadan dışarı gidiyor.
Tayfun ortaladı. Maestro. Dönen top. Ozan dışarı. Kaleci Mert Günok izin vermiyor gola. Joao Mario uzun oynuyor. Rafa Silva soldan giriyor. Rafa Silva. Rafa Silva şut Vedat. Vedat Karakuş. Gole izin vermiyor Rafa Silva. Şimdi Immobile'den Rafa Silva. Rafa Silva gole giriyor. Karşı karşıya Rafa şut ve gol. Rafa Silva 4-0 oluyor. Beklenen bir skor Beşiktaş cephesinde. 4 farklı üstünlüğü sağlıyor Rafa Silva'nın golüyle Beşiktaş İstanbul'da Tüpraş Stadyumunda Dolmabahçe'de. İzzet. Bu arada Rafa Silva araya giriyor. Rafa Silva. Rafa bıraktı. Immobile şut. Vedat Karakuş. 5. gole izin vermiyor. Şimdi Joao Mario. Rafa Silva. Immobile. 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 Aradan Rashica'yı görüyor. Rashica bıraktı. Rafa şut ve gol. Offside beklentisi Adana Demirsporlar'da ama hakem orta noktayı gösteriyor. Beşiktaş 5-0 öne geçiyor Tüpraş'ta. İşte Beşiktaş futboluna gol sevinci. Ali Yavuz gol. Ali Yavuz. Ali Yavuz bıraktı Aliou. Aliou. Aliou çaprazdan girdi içeri. Aliou. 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 Şut. Ersin'den dönüyor. Bir müdahale ve gol. Svensson'un müdahalesi yetmiyor. Aliou kafayla topu ağlara gönderiyor. Skor 5-1'e geliyor. 90 artı 5. dakika. Ve bu pozisyonla karşılaşma sona eriyor. Beşiktaş Adana Demirspor 5-1 yeniyor. Hoşçakalın.